Merhaba arkadaşlar, ben S75'ten Immortal. Bugünkü videomuzdan sonra sürekli video atmaya başlayacağım. Beni bundan sonra takip etmeyi unutmayın. Size bugün güvenilir bir siteden bahsedeceğim. Gigip'in ve Pasha Fencer'ın resmi distribütörlüğünü almış durumda. Ben bütün alışverişlerimi artık buradan yapıyorum. Çünkü cidden çok uygun bir fiyata yapılıyor. Tabii bunların detaylarını ben sizlere göstereceğim. Göstermeden önce nasıl yükleme yapıldığını anlatayım. Biraz kafa karışıklığı olmasın sizin adınıza. Bakiye buradan ödeme seç işlemlerimden bakiye yükleyi tıklıyoruz. Ben bakiyemi önceden yükledim. Hani bir deneme amacıyla. Misal olarak hesap numaralı, banka havalesi, kredi kartı ile öde, papara, ineal, epin ile ödeme diye seçeneklerimiz mevcut. Ben kredi kartı ile ödeme diye seçtim. Örnek olarak hani kredi kartı derken normal hesap kartınız da olur. Buradan kredi kartı ile ödemeye girdiğinizde GPay ve Param diye bir seçenek mevcut. Ben GPay'den buraya adımı, hani kartımda geçen adımı, soyadımı, kart numaramı, ayını, yılını ve CVV kodunu yazdım ve ne kadar bir tutar yatırdım. 800 lira yatırdım. Buraya misal olarak 800 olarak yazdım. Ondan sonra onayladım derken buradan onay işlemleri gerçekleşti. Daha sonrasında hesabıma bu para aktarıldı. Buradan ana sayfaya geçelim. Ana sayfadan nasıl işlemler yapıldığını ben sizlere göstereyim. Videomuzda bir problem var mı? Yok şu anda. Bir problem olmasın. Buradan aşağı doğru kaydırayım. Bir temassızlık oldu. Elmas kodlarına tıkladım. Buradan elmas kodlarından ne kadarlık bir elmas yükleyeceğim. Onlara bakalım. Hemen bir saniye. Bu 60 elmasmış. Yanlış girdik, kusura bakmayın. Örnek buradan oyunlarım seçeneğinden tıklayayım. Mesela burada Pasha Fencer satın al var. Pasha Fencer satın al'a tıkladıktan sonra burada 60 elmas misal olarak 9 lirayken burada 8 lira. Aynı şekilde 300 elmas 40 lira. Aynı şekilde burada katlanarak gidiyor elmas fiyatımız. Ben buradan 800 liralık olan elmasımı sepete ekle dedim. Ondan sonra buradan 8 sepetime git diye seçiyoruz.
Sepette misal olarak burada KDV'dir. Buna benzer şeyleri yazıyoruz. Siparişi tamamla diyoruz. Sonra burada kredi kartı, sanal kart, buna benzer seçeneklerimiz mevcut. Ben cüzdanımı önceden paramı yüklediğim için buradan bakiye ile öde diyorum. Burada bizlere fatura kesimi gerçekleşiyor. Fatura kesim kısmında hani faturamız olmuş oluyor sonuçta. Bir ürün satın alıyoruz. Burada bakiye ile ödedi diyoruz. Misal olarak burada sizlerden ad, soyad, adres, vatandaşlık numarası, ad, soyadı buna benzer fatura kestiği için bunları yazacaksınız. Ben bunları yazdıktan sonra videoyu devam edeceğim. Videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Var olan bilgileri doldurdum. Devam et diyorum. Şu anda var olan kodumuz burada. Kodumuzu kopyalıyoruz. Buradan da toplu olarak da kopyalayabilirsiniz. Kopyala dedik. Ben tekrardan şuradan kopyala diyorum. Ne olur ne olmaz. Şimdi ise diğer kısma geçiyoruz. Hani var olan Pasha Fencer'ın kendi sitesine buradan kodumuzu yazdıktan sonra hesabımıza geçecek bu var olan elmas. Öncelikle buradan seçmeden hangi serverdayız? S75. Buradan seçelim. Bulup tekrardan deneyin diyor herhalde. Bayağıdır açık kaldığı için hesap tekrardan ben bir giriş yapayım. Tekrardan bir Arkadaşlar videoyu bir miktar bölmek gibi bir durumumuz mevcut oldu. Facebook'tan kaynaklanan bağlantıda sorunlar oldu. Giriş yapamadım. Kaldığım yerden ben size devam edeyim anlatıma. Örnek olarak burada serverımızı seçiyoruz. S75'i buluyoruz buradan.
S75'i bulduktan sonra burada hesabımız Immortal. Seri kodlar var. İsterseniz kopyala yapıştır yaparsınız. İsterseniz bir kağıda yazarsınız. Zaten sizlere mesaj geliyor. Mesajdan da bakabilirsiniz. Örnek olarak ben kodumuzu yazalım. 21 08 01 47 42 02 14 04 14 04. Pin kodumuzu yazacağız buraya. Bize verilen pin kodu 15 89 97 89 97 79 71 30 53 46. Buradansa normal aşağıdaki sayıları, rakamları yazacağız. Onaylıyoruz. Diyor ki bu 75'teki hesap hani sizin mi? Onaylıyor musunuz? Son işlem diyor. Yükleme başarılı. Şimdi ise hesabımıza giriş yapalım. Şimdi buradan daha uygun, daha ucuza de alabilirsiniz ve hızlı. Herhangi bir problem, bir sorunu yok sistemin. Hani yüksek tutarları aldığınız zaman hani 100 liralık bir fark oluyor, 100-150 liralık bir fark oluyor. Yani bunu da daha sonrasında üzerine ekleyerek daha fazla elmas da satın alabilirsiniz. Hızlı başlatalım.
Ben açıklama kısmına alışveriş yapacağınız cihaza göre linkler bırakacağım. Hani mesela iOS, Android veya bilgisayar üzerine nasıl kodunuzu aktif edebilirsiniz diye. Sizden ekstra olarak ricam referansım ile kayıt olup o şekilde işlem yapmanızı tavsiye ediyorum. Hem sizler için hem de benim için avantaj olacak. Linkimi de açıklama kısmına bıraktım. Bir sonraki videoda ise sizinle Dijipin ile beraber güzel bir elmas çekilişi yapacağız. Hani bu şekilde hem Dijipin'le çalışıp hem sizlere de elmas sağlayacağız. Bu da katılıma göre sağlanacak, bizlere verilecek bu elmas çekilişleri. Örnek olarak burada yatmış olduğunu gösteriyor. Elmasımız gelmiş. Buradan ilk önce kutularımızı toplayalım, alacaklarımızı alalım. Beraber bir basma etkinliği yaparız. Belki şansımızla beraberken güzel şeyler çıkar. Ne kadar elmas yattığı da bunlar da gözüküyor beraberinde. İlk önce toplayacaklarımızı şöyle bir toplayalım hızlıca. Hem de daha karlı oluyor. Mesela buradaki elmas fiyatlarını zaten biliyorsunuz. Biz 6600 almış olduk. Daha uygun almış olduk. Şimdi çarkı feleğimizi çevirelim. Belki güzel bir bağlı elmas verir. Videomuzda bir problem var mı? Yok, şu anda gözükmüyor. Yani şuradan 999 çarpı 10x gelse hiç olmuş mudur ki acaba birisine böyle bir şey? Bize o şans vurmaz.
Hani ekstra olarak buradan almış olduğunuz elmas da bu kedi geldiği zaman da buradan da alabiliyorsunuz. Yani kedide de etkisi var. Hani farklı algılanmasın. Şimdi bunları da yaptık. Ekstra olarak şu anda şu şans yıldızından basacağımız ürün toplamamızı da basalım. Bir miktar ürün toplama da geldi. Olan anahtarları da beraber de basarız. Şimdi altın elmamıza gelelim. Buradan bir hızlı toplama diyelim. Bugün tekrar hatırlatma. Hiçbir şey çıkmadı. Hemen tekrar hatırlatma. Altın çıkıyor. Yine bir şey çıkmadı. Yenileyelim. Tekrardan yenileyelim. Şuradan şunu alalım. Şunu bir hızlı topla diyelim. Belki şansımıza bir şey çıkar. Gene çıkmadı. Yok, <laughs> çıkmıyor. Ne aldık? Bineği aldık. Beraber etkinleştiririz zaten. Ne kadar güç verdiğinde görüntüleriz. Yine bir şey atmadı buradan. Yeniliyorum. Bir daha yeniliyorum. Son hakkımız yenilemede. Yine bir şey çıkmadı.
Hani elmas verip duruyor. Bir daha yenileyelim. Mühür verdi. Zaten mühürlerimiz tam. Hadi bir şansımızı güldür. Yanlışlıkla bir ejder mejder ver. O bak renkli kristal elma, bakalım bize elmas mı verecek? Gene yüzümüzü güldürmedi. Ha, şimdi ne çıktı acaba? Hop. Namlun. Güzel. Hızlı topla diyelim. Yani bir şey vermedi. Galiba iki tane altın sandık aldık. Tekrardan yenileyelim. Basalım. Bunu da deneyelim. Bir kere daha yenileyelim. Şunları da açalım. Kullanabildiğimiz şeyleri kullanalım. Yani antisiz gücümüz 1.584 milyon. Bakalım bakalım. Süsümüze. Bunlar yüklemeden gelen şeyler.
Galiba bir aktifleştireceğimiz binek var. Bakalım bineğimize bize ne kadar bir güç verecek. Yaklaşık olarak 661 lik bir güç verdi. Normalde bunların pembe yapması da çok güzel güçler veriyor. O kadar şey çıkarttık. Bu arıtma da örnek olarak bütün hepsi 3 yıldız olduğu zaman, yani üçlü etki olduğunda arıtma açılıyor. Bu taşlar ise arıtma yediriyorsun. Bu şekilde artı 200 gibi bir vurma, antikritik, ardından bufflarından veriyor. Bilmeyen arkadaşlar da bu şekilde görmüş olur. Başka ekstra olarak yapacağımız bir şey var mı yükselteceğimiz? Bu etkinlik bir yüzümüze gülmedi. Bir anahtarlarımız varmış açacağımız. Bakalım av değeri ne durumda. Önce bedavaya yapalım. Hop, bastık, bir şey vermedi. Bir daha bastık, gene bir şey vermedi. Şu son anahtarı da basalım. Depodakileri çıkartalım. İki tane anahtarımız da burada varmış. Çıkmayacak ama basalım. Dediğim gibi gene çıkmadı. <laughs> Başka bir şey kalmadı. Yani ne kadar bir güç fark etti. Antili şekilde 2 milyonluk bir güç fark etti. Antisiz şekilde ne kadar güç fark etmiş? Ona da bakalım hemen. Yani 2 milyonluk bir güç farkı gerçekleşti bastığımız etkinlikte. Yani kayda değer bir şeyimiz çıkmadı.
Yani devam eden süreçte ben gene Digipin'den satın alacağım elmasları. Sizler de beraberinde hani bırakacağım linkten kaydolursanız, oradan alışveriş yaparsanız daha hesaplı gelir sizlere. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Abone olup beğeni atmayı da eksik etmeyin. Teşekkürler tekrardan. İyi seyirler.